Dördüncü sır. Hadsiz kesret, çokluk içinde vahidiyet birlik tecellisi hitabı İyyâke na'budu. Ancak sana kulluk ederiz. Fatiha beşinci ayet-i kerime. Demekle herkese kafi gelmiyor. Fikir dağılıyor. Mecmuundaki vahdet arkasında zat-ı ehadiyeti mülahaza edip İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn. Ancak sana kulluk eder ve ancak senden yardım dileriz demeye küre-i arz vusatinde genişliğinde bir kalp bulunmak lazım geliyor. Ve bu sırra binaen cüziyata zahir bir surette sikke-i ehadiyeti gösterdiği gibi her bir nevide sikke-i ehadiyeti göstermek ve zat-ı ehadi mülahaza ettirmek için hatem-i rahmaniyet içinde bir sikke-i ehadiyeti gösteriyor. Ta külfetsiz herkes her mertebede İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn deyip doğrudan doğruya zat-ı akdese hitap ederek müteveccih olsun. İşte Kur'an-ı Hakim bu sır azimi ifade içindir ki kainatın daire-i azamından mesela semavat ve arzın hilkatinden bahsettiği vakit birden en küçük bir daireden ve en dakik bir cüziden bahseder. Ta ki zahir bir surette hatem-i ehadiyeti göstersin. Mesela hilkat-ı semavat ve arzdan bahsi içinde hilkat-ı insandan ve insanın sesinden ve simasındaki dekaik nimet ve hikmetten bahis açar. Ta ki fikir dağılmasın, kalp boğulmasın, ruh mabudunu doğrudan doğruya bulsun. Mesela, mesela ve min ayetihi halkus semavati vel ard ve ihtilaful sinetikum ve elvanikum ayeti göklerin ve yerin yaratılışı ile dillerinizin ve renklerinizin farklılığı da onun ayetlerindendir. Rum suresinin yirmi ikinci ayeti mezkur hakikati mucizane bir surette gösteriyor. Evet, hadsiz mahlukatta ve nihayetsiz bir kesrette vahdet sikkeleri mütedahil daireler gibi en büyüğünden en küçük sikkeye kadar envai ve mertebeleri vardır. Fakat o vahdet ne kadar olsa yine kesret içinde bir vahdettir. Hakiki hitabı tam temin edemiyor. Onun için vahdet arkasında ehadiyet sikkesi bulunmak lazımdır. Ta ki kesreti hatıra getirmesin. Doğrudan doğruya zat-ı akdese karşı kalbe yol açsın. Hem sikke-i ehadiyete nazar, nazarları çevirmek ve kalpleri celbetmek için o sikke-i ehadiyet üstünde gayet cazibedar bir nakış ve gayet parlak bir nur ve gayet şirin bir halavet ve gayet sevimli bir cemal ve gayet kuvvetli bir hakikat olan rahmet sikkesini ve rahimiyet hatemini koymuştur. Evet, o rahmetin kuvvetidir ki zişurun nazarlarını celbeder, kendine çeker ve ehadiyet sikkesine isal eder ve zat-ı ehadiyeyi mülahaza ettirir ve ondan İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn'deki hakiki hitaba mazhar eder.
İşte Bismillahirrahmanirrahim Fatiha'nın fihristesi ve Kur'an'ın mücmel bir hülasası olduğu cihette bu mezkur sırr azimin ünvanı ve tercümanı olmuş. Bu ünvanı eline alan rahmetin tabakatında gezebilir ve bu tercümanı konuşturan esrar-ı rahmeti öğrenir ve envar-ı rahimiyeti ve şefkati görür.